Arkadaşlar oyamız şu. Çok güzel. Şöyle yapsak daha güzel olacak. Bak şöyle oyamız. Şimdi şuradan başlayacak arkadaşlar. Bir. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir baş alıyoruz. Hoş geldiniz, merhabalar. Bir zincir çekiyor. Bir baş alıyor. Şimdi beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Şimdi bir tane zincir çektim. Tekrar baş aldım. Trabzon yapıyorum. Bak. üç, üç, altı, dokuz tane kalıyordu da. beş zincir çektim. Geri trabzona düğümledim. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar baş aldım. Yine tığ battı düğümledim. Trabzon yaptım. Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tekrar. Şimdi arkadaşlar beş zincir çektik, düğümledik. Bir zincir çekiyoruz. Şuraya bir, iki. Bakayım. üç, altı, dokuz olmuş daha. Bunu da yapacağız arkadaşlar. beş zincir çekip bir, üç, dört, beş. Şimdi şuradan şöyle alıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Şuraya bat, şey diyoruz. Tığ battının altından giriyoruz. Bak. Bir, iki tane çek, yani iki baş aldı şey çektik trabzondan. Şimdi on beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi arkadaşlar geri çeviriyorum oyamızı. Bak şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi şu tırnağı şey kipriğin arasından şuraya düğümlüyorum. Bir zincir çektim, geri çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Düğümledim. Şimdi şuraya sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Arkadaşlar büyük büyük halkacığa düğümlüyoruz birinde. bir, iki, üç zincir çektim. Bir başa aldım, iki de çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şuraya düğümledim. Yaptığım yere üç zincirin orta trabzona. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledim. bir sık iğne yapıyoruz. iki, üç. üç sık iğne yaptık. Bir de halkacığa yapıyoruz. Büyük halkacığı arkadaşlar. Bak. bir, iki, üç. üç zincir çektim. bir, bir baş aldım. Bak, bir baş ilmeğin başına doladık. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum başına. Arkadaşlar şimdi düğümledim. Sık iğne yapacağım üç tane şuraya. bir, iki, üç, dört. Büyük halkacağından dört oluyor arkadaşlar. Şimdi sık iğne yapacağım. bir, bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Arkadaşlar yedi tane oluyordu buraya. yedi. Şimdi bir de şu trabzona yapıyor arkadaşlar. Tığ battının şeyine. Bir, bir zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şu tığ battının altına giriyor yine. Girdik. Trabzon yaptık. beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. bir tığ battının altından bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Çim yapıyor arkadaşlar. bir, Bak. bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. beş. Düğümledik arkadaşlar. Bir zincir daha. Bir zincir çektik. Tığ battının altından giriyoruz. Bir baş alıp yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi gene şuraya düğümlüyorum zinciri. Kiprik yapıyoruz. Bir zincir çektik. Gene tığ battının altından. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bitiriyor ki çimini. Aha, arkadaşlar çimimiz bu. Bak şöyle olacak. Şimdi şu pembeden yapacağım. Arkadaşlar pembeden de yapsam, sarıdan da yapsam, nevraziden de yapsam olur da iki renk iyi olur herhalde. Bak şundan yapacağım. İki renk güzel olur. Şimdi şuradan alıyorum arkadaşlar ucunu. Arkadaşlar şimdi bu ucunu belki diyorum. Şimdi şuradan beş tane kiprik yapıyoruz. bir düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş tane, her birinin başına beş tane kiprik yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kiprik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, Şimdi arkadaşlar şu öbürüne giriyor. üç zincir çektik. bir, bir, üç zincir çektik, düğümledik. Zincir çekecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok güzel oluyor ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi şuradan düğümleyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya da yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 Şimdi bir yedi zincir daha çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar oyamız bitmiş oldu. bir, iki. Kolay gelsin arkadaşlar hepimize. Şunu da yakalım da. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oyamız var. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.